Çiftçiler tarlayı daha iyi sürebilmek için, daha kolay ekim yapabilmek için anız yakarak bu işlemi yapmak istiyorlar. Bir kere toprağın verimliliğini azaltmaktadır, niteliğini düşürmektedir. Artı yeni ekim döneminde daha fazla girdi kullanmamıza neden olmaktadır. Daha fazla gübre kullanımına neden olmaktadır. Bu da çevreye özellikle fazla miktarda kimyasal bırakılması. Aslında anız bir enerji kaynağıdır. İyi değerlendirilebilirse, yani yakıt olarak kullanıldığında iyi bir enerji kaynağı dönüştürülebilir ve enerji kazanımı sağlanabilir. Çiftçilerimiz bunu yakmak yerine özellikle mekanizasyon şu anda çok gelişmiş durumda. Uygun alet, ekipman kullanarak bu anızı topraktan uzaklaştırmak mümkündür. E, ceza kanunumuzda var. Bunun e, anız yakmanın karşılığı bir cezai müeyyidesi var. Bunun uygulanması gerekir. Doğada bildiğimiz gibi canlılar arasında ve doğa işte bir doğal denge vardır. Denge dediğimiz, ekolojik denge dediğimiz canlıların birbirine bağımlılığını göstermektedir. Anız yakma bazı tür canlılara da zarar verdiği için bu dengenin bozulması anlamına da gelmektedir. Ekolojik dengenin bozulması demek artık gelecekte yaşanılabilir alanların ortadan kalkması anlamına gelmektedir. Bu yüzden bunu da göz önüne alarak lütfen anızları yakmayalım.